Yani bahsedilen fare de küçük bir şey değil. Bildiğin lağım faresi yani büyük. Gelseniz ne yapacaksınız ha? Bak, bir şey de yapılmıyor.
Söylediniz mi farelerin olduğunu binada?
Tabii ki.
Sen internet şeyden paylaştın, Facebook'ta mı paylaştın?
Face'te de paylaştım, evet.
Baktık, oraya baktık, buraya baktık.
Yani dilekçeyle başvuru geldiniz yine baktınız gittiniz, başvuru boşaltmadı böyle mi duruyor?
Araştırıldı, şey yapıldı.
Yanındakiler tanımıyor mu?
Muhatap bulunamadı.
Fare var ablacığım burada.
Evet. Evlere girin, kapıları açamıyoruz ya. Dedim bana az biraz sen şey, benim bacağım sakat, ben hastanede yattım diye ben.
Var mı orada peşinde?
Yusuf Erdoğan diyor. Bu arada
Çaput.
Ev sahibi.
Hasta kızımda.